PHP ile çalışırken belli aşamalarda sayfa yönlendirmelerine ihtiyaç duyabilirim. Örneğin kullanıcı bilgilerini doğru girdiyse başarılı.php'ye, hatalı girdiyse hatalı.php'ye yönlendirmek istiyorum. İşte bunun için HTML'in redirect komutu yerine PHP'deki header fonksiyonunu kullanıyoruz. Header fonksiyonunu kullanabilmek için HTML tagları başlamadan önce sayfanın ilk aşamasında bu komutu vermem gerekiyor. Bu yüzden birinci satıra PHP kod bloğunu oluşturuyorum ve hemen içerisine header fonksiyonu yazmak üzere header başlatıyorum ve parantez açıp kapatarak noktalı virgülle komutumu bitiriyorum. Header fonksiyonu içerisine yazmam gereken bilgileri tırnak içerisinde ifade etmem gerekiyor. Bu yüzden header parantezlerin içerisine öncelikle tırnak işaretlerimi koyuyorum ve hemen tırnak içerisinde location bir yönlendirme yapacağım için location ibaresini yazdıktan sonra iki nokta üst üste koyarak yönlendirmek istediğim adresi belirtiyorum. Örneğin hata.php adresine git diyebiliyorum. Ya da herhangi bir siteye yönlendirmek istiyorsam http://www.vidobu.com diyerek vidobu.com sayfasına yönlendirilmesini sağlayabiliyorum. Hemen sayfamı kaydediyorum ve Safari'de ya da Google Chrome'da ön izleme yaptığımda sayfa açıldığı anda Vidobu'ya yönlendiriliyor ve karşıma direkt Vidobu'nun sayfası çıkıyor. Yani header fonksiyonuyla kolaylıkla herhangi bir sayfaya yönlendirme işlemini PHP'de yapabiliyoruz.